Minecraft Premium sahibi olmak ister miydiniz? O zaman tam yerine geldiniz. Üste çıkan Skype'ımı beni ekleyerek ucuza, yani tam tamına on liraya Minecraft Premium sahibi olabilirsiniz. Premiumların her bilgisi değişmektedir ve giymeleri dahil de değişmektedir. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız da yeni açılacak sistemimiz, yani daha açılacak. Oradan bize başvurabilirsiniz veya şimdilik Skype'tan bize başvurursanız size yardımcı olmaya çalışırız. Premium çalındığında yeni bir premium verebiliriz gerektiğinde. Ee, ama bizi kandırmaya çalışmayın çünkü takip edebiliyoruz. Ee, bu premiumu güvenilir mi diye sorarsanız size sattıklarımla konuşturabilirim. Ee, diye soracak olursanız da ee, sponsorum var. Sponsorumunu alıyor, satıyorum. Alıyor, satıyorum. Ee, evet ucuz alıyorum biraz ama e, on liraya satıyorum. Ben de ucuza satıyorum. Kazandığım para iki lira, hatta bir buçuk lira. Ee, siz de almak isterseniz e, Skype'ten bana yazabilirsiniz.